Nereden?
Bak herkes bekliyor ha.
Ben de bekliyorum zaten.
Sadece
Nereden çıkacak bakalım.
bak sadece bir kişi doğdu. Geri kalan herkes bekliyor. Şuraya bak. Aha. Aha çıktı.
He, şuradan çıktılar. Ben de doğuyorum hemen oradan. Oha düştü. Çakıldım ben. Ne çabuk vurdular lan beni bunlar. Zırhlı hedefler. Şunları seç.
Beni görüyor musun? Bana bak bana.
Vallahi şu anda görmüyorum üstüm. Tankları vurmaya çalışıyorum.
Bakarsan görürsün. Böyle konmaya çalışıyorum. Tamir oluyor helikoptere bak. Bu şekilde tamir oluyor.
Roket nereye gitti lan? Rokete bak. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı gidiyor.
Heh.
Ben vuracağım, ben vuracağım. <laughs> Neredesin sen? Havada. Öyle mi tamir oluyor?
Hayır, az önce kuyruğum dönüyordu. Döne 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 kuyruğumdan vurdular. Döne döne piste piste kondu.
Buradan yine çıkacak ha.
Çıkmayabilir. Direkt tank olarak çıktı. Karşı atak bize saldırı olarak çıktığı için bir daha çıkmayabilir. Karşı atak çıkarsa çıkar. İleriye doğru.
Bir bize doğru çıkıyor, bir karşıya doğru çıkıyor.
Bence buradan çıkacak bence yine.
Bu saldırı bize doğru. İleriye doğru çıkarsa çıkar. Ama bak ileriye doğru yandan çıktı. Buradan çıkmaz daha. Bu saldırı bize doğruydu zaten.
AH-64'ler gene girmiş. Bir tane de Ya-64 var. Ya-64'ü şeyden almış. Araştırma puanıyla almış. Mi 8 AMTSH. O ne biçim helikopter oğlum? Daha da yazsalarmış ya. <laughs> Çok kısa yazmış. İsmini çok kısa yazmışlar.
Bak saldırı olarak çıktı. Karşı tarafa saldırı çıktı. Altında. Çok yaklaştı.
Öldürdüm lan. <laughs>
Ne yapıyorsunuz be?
Sturmbannführer. Ne yapıyoruz?
Adımla dalga geçme, banlarım seni abi.
Simülasyon girdik helikopter. Helikopter simülasyon girdik. Biçiyoruz.
Aa,
Adımla dalga geçmeyin lütfen. Irkçı değilsiniz diye sizi şikayette bulunurum bak.
Bir kere de şöyle gireyim lan, bakayım nasıl olacak. Oğlum başlasana lan, ben başlatmamışım. Niye girmiyor ben de diyorum ya.
hava savunması bir tane kalmış. O vurdu beni. Şaka gibi ya.
Çıkın bir daha girek ya.
Hepsini düşürdüm ben zaten onların Müslüm. Bir tek onlar kaldı.
Abi çıkıyorum ben. Çıktım.
Muharrem abi çıkın da bir daha girelim ya.
Bakayım vuracak mı roketler? Çıkıyorum çıkıyorum dur. Roket saydırdım bir sürü, bakayım vuracak mı?
Ben de helikopter de yok ama dur bakalım.
Nereye gitti lan benim o roketlerim?
Helikopter mi?
He?
Tank girelim abi. Helikopter yoksa boşuna şey yapmaya gerek yok.
Hangara dön.
<laughs> Bir tane var kanka, 15'le gidiyor.
Yok yok ya.
<laughs>
Şey yaparız. Tank yaparız.
Ben jet oynayamıyorum artık arkadaşlar.
Ona da gireriz arada.
Maalesef yeteneklerim köreldi artık.
<laughs>
Ne giriyoruz?
Tank girelim abi. Hüseyin'de helikopter yok.
Tamam o zaman şunu.